Merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet Efe Koç. Bugün sizlerle birlikte buralarda deli bir e, çocuk varmış arkadaşlar. Böyle benden bile küçük. Böyle dört beş yaşlarında deli bir çocuk varmış. İnsanlara zarar veriyormuş. Bugün gerçek mi yalan mı ona bakacağız arkadaşlar. Ya ben de çok gerçek olduğuna inanmıyorum ama çok gerçek olduğuna inanmıyorum ama arkadaşlar biz yine de bir şey olsun diye bakacağız. Gördüğünüz gibi top, kart. Arkadaşlar size iki tane kart göstereceğim, hangisi daha iyi? Benzema mı? Şöyle Benzema mı? Yoksa Haaland mı? Bana göre Benzema. Hadi gidelim. Arkadaşlar e, ilk önce şöyle olduğum yeri göstereyim. Şöyle. Şöyle olduğum yeri göstereyim. Şöyle böyle bir yerdeyim. Şimdi bir odaya geçeceğim. Şimdi bir odada o çocuk varmış diyorlar. Şimdi odaya gireceğim. Odaya gireceğim. Arkadaşlar neden güldüm bilemiyorum ama korkudan <laughs> gülüyorum galiba. Çok tehlikeli bir şey. <laughs> Çok tehlikeli bir şey. <laughs> Çok tehlikeli bir şey yapıyoruz şu an. Hadi gelin girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın deli çocuk. Deli çocuk arkadaşlar. Kaçıyorum. Arkadaşlar ben burayı burada bitiriyorum. Görüşürüz. Deli çocuk geldi.